Gül âteş, bülbül âteş, yer gök âteş, kar ve nâr âteş. Tutuşmuş caddelerden geç, bütün yanmış diyâr âteş. Kadehler dönse kandırmaz, alevler sönse dindirmez. Dilim yanmış nasıl kansın, dudak âteş, pınar âteş. Semenderler dayanmazken nedendir kalbim uslanmaz? Akıl âteş, fikir âteş ve gönlüm hep yanar âteş. Yanar defter kalemlerden, çeker divan elemlerden. Ne kalmıştır o demlerden, bu kor âteş, bu kâr âteş. Bu sırrı kim ki faş etmişse yanmış hep alev almış. O gün Mansur'a ağlarken saçarmış payidar âteş. Ne yağmurlar serinletmiş, ne rüzgarlar ferahlatmış. Gönül faslında mevsim tek, hazan âteş, bahar âteş. Ne mümkün söyleşip durmak dedem Galip o ateşle. Sözünden mest olmuş der ki Fahri zar zar âteş.